Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire Max çekiyoruz. Yanımda kardeşim var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, uzun uzun zamandır Free Fire Max çekmiyorduk.
Size kalp gördüm.
Kusura bakmayın. Hesabımı kaybetmiştim, o yüzden bulamadığım için çekemedim arkadaşlar. Şimdi buldum ve çekiyoruz. Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Maçta görüşürüz. Arkadaşlar size de burayı göstermek istedim. Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Ne zamandan beri oynamadığımız için bilmiyorduk.
Ya.
Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş.
Abi sen neredesin?
Maçta görüşürüz.
Beni gelin. Aşağı mı? Arkadaş mı?
Arkadaşlar uçak da değişmiş görüyorsunuz. Mehmet.
Takibi bırak.
Aa, hayır, niye takip bırakıyorsun? Neyse. Ne? Aa, atlamadım. Atla dediğimde atla. Nerede atlasak? Nerede atlasak? Şuraya atla. Evet. Haritaya bak, nerede gösteriyor. Atladın mı? Sen niye atladın? İnşallah. Mavi yeri işaretledim. İnşallah gelirsin oralara.
Dal.
Hani dalıyorsun? Clock Tower değildi.
Ben seferkine gittim.
İnşallah ölmeden gelirsin Mehmet.
Sen neden orayı işaretledin?
Ne yapayım oğlum? Diğer yerlerde ölürdük.
Hızla.
Koşuyor musun sen şu an?
Koşuyor. Ben şurada.
Buradayım.
Yeşil mi? Evet.
Aa, geldin. Evet, yeşil evin oraya gel. Kocaman ev var. Gel birlikte loot yapalım.
Ben gelemiyor ki.
Seni bekliyorum. Seni bekliyorum.
İyi, ben buradayım. Abi adam geldi.
<gasps> Allah.
Ya Allah kahretsin.
Senin ben kafana. Oo, her yere. Herkes buraya atladı lan. Silah burada kalsın.
İşte. Ben öldüm.
Adam. Helal.
Hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok. AK'yi az kalsın benden alacaktı. Son anda ben aldım.
Aha.
Başka var mı adam?
Yok. Adam yok da. Silah nerede? Silah yok.
Bakayım bir dahaki alan. Abo Mehmet. Bizim hemen burayı lootlayıp gitmemiz lazım. Bundan sonraki alan burada kalmıyor.
Yok. Ben hiçbir şey bulamadım.
Ben buldum da AK buldum.
Mermisi çok az ama olsun.
Abi hadi gidelim.
Gel gidelim. Araba olsaydı keşke ya.
Abi tam önündeyiz.
Evet öndeyiz de ben bir şey kullandım. O yüzden bir dahaki alanı görebiliyorum.
Abi çabuk koş koş.
Bir dahaki alanı görebiliyorum ben. Bir şey bastım kendime. Bir dahaki alan burada değil o yüzden. Aha.
Abi. Abi var burada.
Mehmet. Bu adamın takım arkadaşı var.
Abi.
Direkt ölmedi.
Bak.
Araba mı var?
Evet.
Ama dur ilk önce loot yapalım oğlum. Silahımız yok.
Hayır abi şey. Baba gelmeden hemen alan şunu. Bomba var burada.
Hemen sen kafana. Oh sonunda.
Selamünaleyküm, ben geliyorum.
Sonunda silah buldum. Mehmet gel şuraya lan.
Tamam geliyor. İndim.
Ver bana arabayı. Bin hemen arabaya.
Neden?
Bin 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 bin. Yani bir yere çarpacağım.
Girdim.
Dur. Alan alan.
Abi.
İn in in. Eve gir eve gir. Eve gir eve gir. Koş koş koş. Merak etme halledeceğim.
Abi bir tane daha araba buldum.
Olsun boş ver.
Lan abi. Burada.
Göremedim.
Ben şeye girdim. Çok güzel silah buldum.
Dur hemen şunu. Şöyle yap. Adamı görebiliyor musun?
Lan. Lan görünmüyor. Nerede lan bu? Nereye gitti? Uçtu gitti mi lan? Şarjım bitti. Ah senin.
Tamam koş.
Abi nereye gitti?
Arkadaşlar hemen şimdi biraz. Mesela üst kata baktın mı bu eve?
Abi ben gideceğim ya. Sıkıldım.
Nereye gideceksin?
Aha, arkamda.
Ha, nerede nerede? Adam ya.
Hadi ben şey diğer arabayı alacağım.
Tamam git al.
Şey abi küçülecek.
Bunun üst katı nerede lan?
Küçülecek.
Şuraya mu? Tamam o zaman gel gidelim. Sen alana doğru git ben geliyorum.
Yeşil mi?
Hı hı. Beni takip et istersen.
Lan çok hızlı abi değil mi?
Hı.
Oy arkada adamlar var Mehmet, dikkat et. Dur burada. Adamlar olabilir, o yüzden dikkat et. İndirdim. Yes, öldü. Adam mı gördün?
Hey.
Hmm.
Abi gördüm. Yukarıda. Yok yok yok. Abi bomba. Bomba. Yok mermisi yok. Koş koş koş.
Tamam sen loot'a git, ben seni koruyacağım. Araba sesi var Mehmet, dikkat et. Tamam, gitti araba sesi ama buralarda bir yerlerde olabilir adam. Dikkat et. Her yere bakıyorum. Aldın mı loot'u?
He.
Gel o zaman yanıma geri. Arabalarla gidelim.
He ben şey. Tamam ya.
Tamam.
Var mı yok mu diye bak.
Aldın mı bari, güçlendin mi?
Evet çabuk.
Güzel. Gel. Nereye gidebiliriz ki? Gel yukarı çıkalım. Belki loot'a gelmeye çalışanlar vardır. Onları öldürürüz. Var var vallahi var. Gel diyor.
Ne?
İlk headshot attım.
O.
Daha var mı?
Baba, o da
Ah. Evet, düşürdüler beni. Ah öldüm ya. Hayır Mehmet, sen alırsın onu.
Ya, şarjım bitti.
O değil, o değil. Şarjım bitti. O zaman çıkıyorum. Arkadaşlar bugün bu kadar. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Yapacak bir şeyimiz yoktu arkadaşlar. Bugünlük bu kadar oldu yani. Benim yapacağım bir şey yoktu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.